Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer satışı yapıyoruz. Ama tabii dondurmalı değil.
El.
El.
El yapıyoruz arkadaşlar. Ve ele takma tırnak yapıyoruz. Bunları da Elif kullanacak, takma tırnakları da. Hadi Elif, elini çiz önce kağıda. Önce el squishy yapıyoruz. Ondan sonra ona böyle pipetlerden tırnak yapacağız. O tırnakları da Elif kendine takıp çıkaracak. Çakma tırnak. Önce elini çek. Evet.
Ben elimi çizmiyorum.
Bir dakika. Önce şöyle yapalım. Yardımcı olayım.
Yaptık arkadaşlar.
Kağıdı ikiye katladık, A4 kağıdını. Elif'in elini çizdik. Şimdi onu boyuyoruz.
Benim elim bu
Renk renk boyuyoruz. Evet arkadaşlar, A4 kağıdına Elif elini çizdi. İkiye katladık. Şimdi onu rengarenk boyalarla boyayacağız. Başlıyoruz.
Evet, başlayıp maviye boyuyor.
Boya. Güzel güzel boya. O kadar renklerin içinden, bir kova boyaların içinden şöyle gitti tahta kalemini buldu.
Ben arkadaşlar istediğim renkleri hiç
Hayır, gittin tahta kalemi buldun Elif. Yani renk renk lila, mor, pembe boyayan, yani boyaman gereken bir kağıda gittin maviye boyadın. Bravo sana. Hayranım. Tamam. Şimdi mor olsun bari, ikincisi de pembe. Pembe olsun. Mor. Turuncu.
bu mor boyamıyor.
Pembe boyuyor galiba. Boyamıyor mu hiç?
Aa, hiç boyamıyor.
Bu tarafı?
Aa.
Kalemleri de tükettik. Kırmızı olabilir. Yeşil olabilir. Yani cıvıl cıvıl bir el çiz.
Şimdi yeşile boyuyor.
Yeşil.
Yeşil.
Önce öyle bir kutucuk çiz. İçini şimdi boya. Yeşile de boyayalım. Güzel bir. Burada da zaten yeşil tırnaklarımız var. Siyah tırnaklarımız var. Çakma tırnaklarımız. Kırmızıya geçiyoruz.
Kırmızı.
Şöyle bir aşamamızı göstereyim. Bunu arkadaşlar dolduracağız içini. Ona da bantlayacağız. Ondan sonra üstüne çakma tırnaklarla kaplayacağız. Ne renge boyuyorsun Elif?
Kırmızı.
Kırmızıya geçtik.
Boyuyor musun?
Şöyle. Sanki eldivene benzedi. Renkli eldivenler olur ya, örgü. Annelerimizin ördüğü ya da aldığı. Aynı ona benzedi. Elin içini de tamamla Elif. Hadi. Dilini boyadı kırmızıya. Yapma. İyi bir şey değil.
Neden?
İyi bir şey değil diyorum. Neden diyorsun?
Haydi ellerin içinde yapalım. Bu mora mı yapalım elleri? Mor olsun.
Hayır ya.
Hadi mor olsun, mor. Ya şu mor ya bu mor. Hangi mor? Açık mor. Evet, içini de mora boyuyoruz. Bakayım Elif nasıl gidiyor? Şöyle gösterelim.
Şöyle.
Devam ediyoruz. Son sıramız bitti.
Şöyle.
Şimdi kesim işlemine geçiyoruz. İki katlı olduğu için ikisini komple kestikten sonra içini dolduruyoruz. Bantlayıp. Dur ben bir keseyim.
Bahçesi. Durdurdu mu?
Hı?
Durdurdu mu?
Bantlayıp.
Ha?
Dur. Abi önce bir bantlayalım. Ondan sonra keseyim. Sonra tekrar bant. Dur komple bir bantlayayım. Komple bantladık arkadaşlar eli. Son katı da bantladık.
Hani son tatlı şöyle.
Şöyle bantladık arkadaşlar eli.
İşte kesiyoruz.
Arkasını da bantlayalım.
Kesiyoruz. Hadi kesiyoruz.
Ondan sonra keseceğiz. Arkayı bantlamadan nereye kesiyoruz? Arkaya da bantlayalım patlamasın.
Artıyı.
Hadi ondan sonra keselim.
Böyle artıyı dondurma da ben
Böyle iki tarafını bantladık. Şimdi kesiyoruz.
kesiyorum. Aa, vurma, vurma.
Şöyle arkadaşlar elimiz. Aa, çok tatlı oldu elini. Göster bakayım. Şimdi içine birazcık bandımızın azizliğine uğradık. Bandımız biraz dandikti. Bayağı uğraştırdı. Şimdi buradan dolduracağız içine.
Neyle?
Poşetle. Hadi poşet getir. Tık tık tık.
Sen.
Bunları bir keselim arkadaşlar. <laughs> Elif evin içinde poşet arıyor şu an. Buldun mu poşet?
Burada ısıtalım.
Şöyle arkadaşlar küçük küçük kestiğimiz poşetleri içine sokup parmakları da kalemle iteceğiz. Anca açışı yapar. Dur bebeğim. Hı, şöyle parmaklara doğru iteceğiz. Dolduracağız.
Ben de yapacağım.
Doldur. Doldur kızım, doldur. Dolduruyoruz arkadaşlar içine. Bakayım ne kadar oldu. Göster bakayım elini.
Şöyle bayağı bir oldu.
Bayağı bir doldurdu.
Parlattığını da yap.
Hadi doldur doldur doldur. 3 poşet aldı. Resmen küçücük bir el 3 tane poşet aldı Elif.
Hayır, 4.
Yok, bir poşet ellemedim.
Doldur kızım. Doldur. Haydi. Nasıl arkadaşlar parmaklarımız? Bakalım. Squishy parmaklarımız. Squishy'ydi değil mi?
Evet.
Yanlış söylemiyorum. Yanlışsa düzeltin arkadaşlar. Şimdi şunlarla başlayalım mı?
Ay bu tatlısı benziyor mi?
Tırnak yapmaya başlıyoruz.
Evet, anne tatlısı benziyor.
Tamam. Tırnakları yapacağız. Çift taraflı bantla bunlara yapıştıracağız. Elif de istediği zaman çıkartıp kendi tırnağına takacak. Hadi başlayalım. Şöyle arkadaşlar çift taraflı bantla yapıştırıyoruz. Bakın şöyle.
Ne?
Söktüm hepsini.
Diyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 22, 23, 24, 25.
Dur Elif. Getir bakayım tırnağını. Şimdi bu böyle. Tırnağını şöyle yap. Şöyle arkadaşlar.
Ay yanlarını şöyle yapmamız lazım.
Tırnağı çıkardık. Şu yapışkanlarda tık.
Ana yanlarını şöyle.
Şöyle tırnak. Buradan şimdi tırnak lazım oldu. Al bakayım tırnağını. Yapıştır. Şimdi dolduralım bunu tırnakla. Bekle. Eli de çok tutayım. Hı. Dur anneciğim. Sallama, yan yana getir elleri. Evet arkadaşlar, tırnak yapımı oldu. Nasıl yaptığımızı istiyorsanız baştan sona videoyu seyredebilirsiniz. Şimdi squishy elimiz böyle. Tırnaklarımız böyle. Pipetten tırnak yaptık. Çift taraflı bantla tırnaklarımızı istediğimiz zaman böyle tık diye çıkartıyoruz. Şöyle ellerimize takıyoruz. Evet, Elif'e takma tırnakları squishy elden. Şöyle çıtırtlı tırnaklarımız. İstediğimiz zaman Elif basarsan onlar pıf diye uçar.
Ay. Çok basma.
Bak arkadaşlar. İstediği zaman tırnağına takıyor. İstediği zaman da bunu da saklayabiliyor. Renk renk tırnaklar.
Evet.
Beğendin mi Elif?
Çok beğendim.
O zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone Ha?
Devamı için, videolarımızın devamı için.
Kanalımıza abone olmayı, bir de her şeyi paylaşırsanız hoşçakalın.
Tırnak elinde. Elif'in bir yığın tırnakları oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.